Hürriyet, Abdülkadir Selvi. Sinan Oğan'ın kararı ne olacak? Bugün gözler Sinan Oğan'ın açıklamasında olacak. Tabii Numan Kurtulmuş, Ümit Özdağ görüşmesi nedeniyle bir değişiklik olmazsa. İlk tur seçimlerde aldığı yüzde beş nokta iki oy oranıyla Sinan Oğan, ikinci turun anahtarı konumuna gelmişti. Oğan'ı on beş Mayıs sabahı arayan Kılıçdaroğlu oldu. Kılıçdaroğlu hemen görüşmek istedi. Ama Sinan Oğan nezaket cümlelerinden sonra Ata İttifakı olarak aralarında henüz değerlendirme yapmadıklarını belirterek Kılıçdaroğlu'nun görüşme talebini hemen kabul etmedi. Kılıçdaroğlu görüşmek istemiş. Ama Sinan Oğan'ın telefonda Kılıçdaroğlu'na Kandil ve H D P'nin desteği, terör örgütleriyle mücadele, mültecilerin geri gönderilmesi ve spesifik olarak da Ali Babacan'ın anayasadan Türklük tanımını çıkaracağız şeklindeki açıklamasını geri aldığını ilan etmesini istiyor. Belli ki Kılıçdaroğlu Babacan'ı geri adım atmaya ikna edemiyor. Sinan Oğan'la görüşerek sürecin inisiyatifini ele almaya çalışan Davutoğlu devreye giriyor. Ülkücü camiaya yakınlığıyla bilinen Feramuz Üstün'ün aracılığıyla Ahmet Davutoğlu Sinan Oğan'la görüşüyor. Ama görüşmede Sinan Oğan ikna olmuyor. Tam aksine kafasındaki soru işaretleri artıyor. Faik Öztrak aracı olmuş. Kılıçdaroğlu'yla Ümit Özdağ ve Sinan Oğan'ın ortak bir görüşme yapması planlanıyor. Ümit Özdağ ile Kılıçdaroğlu arasındaki görüşmeyi Kılıçdaroğlu'nun milliyetçi gelenekten gelen başdanışmanı Rasim Bölücek'in kurmasını bekliyordum. Ama C H P sözcüsü Faik Öztrak aracı olmuş. Ümit Özdağ ile Faik Öztrak arasında geçmişe dayalı bir dostluk bulunuyor. Fakat Sinan Oğan bu görüşmede yer almıyor. Kılıçdaroğlu ile Özdağ görüşürken Sinan Oğan aynı gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu görüşmesi. Ümit Özdağ'ın Kılıçdaroğlu'na görüşmede terör örgütleriyle mesafe, Kandil ve H D P desteğiyle Suriyeli mültecilerin ülkelerine gönderilmeleri konusunda sorular yönelttiği biliniyor. Bir de ekonomiyi sormuş. Ümit Özdağ bir sorduysa Kılıçdaroğlu iki cevap vermiş. Ümit Özdağ'dan daha milliyetçi, Sinan Oğan'dan daha Türkçü bir profil çizmiş. Abime ne vereyim durumu. Karar anı. Ümit Özdağ ile Sinan Oğan bir araya gelip Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'la yapılan görüşmeleri masaya yatırmışlar. bir. Ümit Özdağ ile Sinan Oğan müthiş bir siyasi fırsat elde ettiler. Her iki ismin de yaşları genç ama siyasi tecrübeleri çok fazla. Siyasette şansın iki kere kapıyı çalmayacağını iyi biliyorlar.
iki. Sinan Oğan ve Ümit Özdağ yirmi sekiz Mayıs sonrasına göre siyaset yapıyorlar. Yanlış bir karar verdikleri takdirde yirmi sekiz Mayıs sonrası Türk siyasetinden silineceklerini biliyorlar. Tarihi bir karar anında olduklarını bilecek kadar deneyimli isimler. Terör örgütlerinin desteği. üç. Birinci turda Kılıçdaroğlu'nu Kandil ve P K K destekledi. H D P açık bir destek verdi. İkinci turda Millet İttifakı ortaklarından önce Kandil ve P K K ile H D P, Yeşil Sol Parti Kılıçdaroğlu'nu desteklemeye devam edeceklerini ilan ettiler. Türk milliyetçiliği geleneğinden gelen ve yirmi sekiz Mayıs'tan sonra da aynı doğrultuda siyaset yapmayı hedefleyen Ümit Özdağ ile Sinan Oğan, Kandil'in desteklediği adayı desteklerlerse bunu milliyetçi Türk seçmene nasıl izah edecekler? Sinan Oğan ve Ümit Özdağ bugün açıklayacakları kararı alırken milliyetçi tabanı dikkate almışlar. dört. Ali Babacan'ın Türklüğü anayasadan çıkaracağız şeklindeki açıklamasından geri adım atmaması da etkenlerden biri olmuş. İlk sinyali Özdağ vermiş. beş. Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin yetkili kurullarıyla yaptığı toplantıda Kılıçdaroğlu'nu samimi ve ikna edici bulmadığını belirtmiş. Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyeceklerini ifade etmiş. Sinan Oğan'ın ilkeleri. Sinan Oğan'ın kararına ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşmeye geleceğim. Ama önce ortaya koyduğu beş maddelik ilkelere dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü Oğan'la Erdoğan arasındaki görüşmenin ana temasını bu ilkeler oluşturmuş. bir. Anayasanın ilk dört maddesinin değişmezliği. iki. Madde altmış altıda yer alan Türklüğün anayasadan çıkarılma girişiminin karşısında set kurulması. üç. Sığınmacıların gönderilmesi. dört. Terör örgütleri ve onların siyasi yapılarıyla araya mesafe konulması. beş. Ekonomik krizin temel sebepleri olan faiz, enflasyon, sonuç sarmalından kurtulunması. Pozitif bir görüşme. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sinan Oğan arasındaki görüşme bir saat sürmüştü. İki taraftan da pozitif bir görüşme olduğu mesajını aldım. Sinan Oğan Ankara'ya döndükten sonra Ümit Özdağ ile bir araya geldi. Sonuçta bir karar verildi. Alınan karar ikinci tur seçime damga vuracak kadar önemli. Kararın bugün Sinan Oğan tarafından açıklanması bekleniyor. Sinan Oğan ne diyecek? Edindiğim bilgiye göre Sinan Oğan bugün ikinci tur seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyeceklerini açıklayacak. Terör örgütlerinin desteği nedeniyle Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyeceğini ifade edecek. Mutabakat metni. Ama Sinan Oğan sadece bir açıklama yapmayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la vardıkları mutabakatı açıklayacak. Mutabakatın dört maddeden oluştuğu söyleniyor.
bir. Anayasanın ilk dört maddesinin değişmezliği. Anayasadaki Türk tanımının çıkarılmasına yönelik çabalara izin verilmemesi. iki. Her türlü terör örgütüyle ve terörle mücadele. üç. Sığınmacıların bir plan dahilinde tedrici olarak gönderilmesi. dört. Uluslararası piyasalarla uyumlu, faiz politikalarında daha esnek olan bir ekonomi politikasının dizayn edilmesi. Sığınmacıların gönderilmesi. AK Parti bu seçimlerde İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerde yabancılardan ve özellikle de Suriyeli sığınmacılardan dolayı oy kaybetti. Sinan Oğan da bu konuda hassastı. Suriyeli sığınmacılar başta olmak üzere yabancıların gönderilmesi konusunda tedrici bir plan dahilinde çalışılacak. Ekonomiye dikkat. Sinan Oğan'ın açıklaması beklenen mutabakat metninin dördüncü maddesi dikkatinizi çekmiştir. Ekonomi bu seçimlerde AK Parti'nin en çok zorlandığı alan oldu. Fiyat artışları, zamlar ve hayat pahalılığıyla yüksek kiralar AK Parti'nin oylarını düşürdü. Ekonomide politika değişikliği sinyali. Sinan Oğan'la yapılan mutabakatın ekonomiyle ilgili yönü aynı zamanda bir politika değişikliğine işaret ediyor. dört. Uluslararası piyasalara uyumlu, faiz politikalarında daha esnek olan bir ekonomi politikasının dizayn edilmesi maddesinin piyasalarda olumlu karşılanacağını umuyorum. AK Parti'nin en başarılı olduğu alan ekonomiydi. Politika değişikliği ve yeni ekonomi politikalarına uygun ekonomi yönetimiyle bu sorunların çözülmesi sağlanabilir. Linç kampanyası. Tabii Sinan Oğan bu açıklamayı yaptıktan sonra muhalif medyadan bir linç kampanyası başlatılabilir. Meral Akşener masadan kalktığında, Muharrem İnce aday olduğunda ahlaksız bir kampanya yürütmediler mi? İki isim lince boyun eğdi. Ne oldu? Kazandılar mı? Bunlar ikinci tur seçimden sonra Kılıçdaroğlu'na karşı linç kampanyası düzenleyecekler. Onun için sonuçta dik duran kazanıyor. Siyasi geleceği. Sinan Oğan'la Ümit Özdağ bu kararlarıyla Türk siyasetinin geleceğinde yer alacaklarını gösterdiler. Türk milliyetçisi Sinan Oğan, Kandil'in H D P'nin desteklediği Kılıçdaroğlu'na destek vererek siyasi geleceğini tehlikeye atar mı?